Cumhurbaşkanlığı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerinin ilimizde şeffaf, güven içerisinde geçmesi ve seçmenlerin iradelerinin sandığa tam olarak yansıması açısından Kars Baromuz bünyesinde seçim komisyonu oluşturduk. Bugün ilk toplantımızı yaptık. Bu toplantıda seçime kadar e, neler yapabileceğimizi arkadaşlarımızla görüş alışverişte bulunduk. Bugünden seçim gününe kadar e, alacağımız eğitimlerle gerek siyasi partilerden, gerek milletvekili adaylardan ya da seçmenlerimizden e, hukuksal konuda bir sıkıntıları ya da işte bir e, hukuki soruna ilişkin görüş almak isterlerse baromuzca da baromuzu aradıklarında, baromuzdan bilgi almak istediklerinde yardımcı olacak e, komisyon seçim komisyonudur. Şimdi daha önceki seçimlerden de görüldüğü şekliyle şu husus ortaya çıkmıştır. Ee, seçimlerimizde üçüncü bir gözün ne kadar gerekli olduğu, özellikle bu üçüncü gözün avukatlardan ya da hukukçulardan oluşmasının e, o sandığa yansıyan e, iradenin ve e, iradenin ne kadar düzgün bir şekilde e, ortaya çıktığı, herhangi bir usulsüzlüğe neden olmayan e, görüntüler ortaya çıktı. Ama hukukçuların, avukatların görev almadığı sandıklarda usulsüzlüğe ilişkin bazı hususların ortaya çıktığı müşahede edilmiştir. Biz Kars Barosu olarak kanundan aldığımız yetkiye dayanarak ve hukukçu sorumluluğumuzun da bir gereği olarak e, özellikle on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde e, gönüllü avukatlarımızla e, şehrimizdeki e, demin dediğim gibi seçmenlerimizin e, iradelerinin sandığa tam olarak yansıması açısından elimizden geleni yapacağımızı belirtmek isterim.
Bu uygulama sadece Kars'ta mı var? Başka yerde yok mu acaba? Daha önce öyleydi sanırım.
Kars Barosu düşünüyor, diğer baroların da düşündüğünü biliyorum ama şu ana kadar kamuoyuna yansıyan böyle bir durum yok. Ee, ilk defa bizim e, bugün ortaya koyduğumuz bir e, komisyon toplantısı oldu. Geçen hafta zaten biz yönetim kurulunca böyle bir komisyonun kurulmasına karar verdik. Bizden başka büyük ihtimalle başka barolarda da bir komisyon kurulma durumu olacaktır.
Komisyon kaç üyeden oluşuyor ve gönüllü kaç avukatımız var görev yapmayı planlayan?
Komisyonumuz dokuz kişiden oluşmaktadır. Komisyonumuzdaki iki tane arkadaşımızı biz ayın onunda Ankara'ya göndereceğiz. Türkiye Barolar Birliği bünyesinde oluşturulan eğitim grubuna katılacaklardır. Onlardan, eğiticilerden eğitim alacaklardır. Daha sonradan buraya gelen bu iki arkadaşımız bu eğitimlerini hem komisyonla hem de diğer arkadaşlarımızla paylaşacaklardır. Komisyon dokuz kişiden oluşmakta. Kars Barosu'nun mevcudu yüz seksene yakın avukatımız vardır. Biz sizin aracılığınızla bir kez daha avukatlarımızdan da özellikle seçim günü sandıklarda yer almalarını da istiyoruz, talep ediyoruz.